Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, bazen böyle başlıyorlar arkadaşlar. Bazen böyle başlıyor. Anneyi şimdi yavrulardan ayırdım. Yavrulara yemek vereceğim. Biri başlayınca susmuyorlar arkadaşlar. Hepsi arka arkaya devam ediyor. Biri sussa diğeri başlıyor. Sebon, Sebon. Yeter, bitti. Soytarılar sizi. Gördün mü Ayşe? Nasıl bağırıyorlar, nasıl bağırıyorlar. Ana, bunlar çok fena. Ayşe siz burada kalın. Bak bak bak, kavga ediyorlar bak. Azat, kavga mı ediyor onlar?
He?
Ayşe diğer tarafa geç. Telefonun önüne geçme.
Benim yanıma geliyorlar.
Gelsinler kızım, tamam, önemli değil. Azat ne yapıyorlar paşa? Sevdin mi sen onları? Onlara yemek verelim mi? Karınları acıkmış galiba. Bak senden yemek istiyorlar. Siz burada bekleyin. Ben diğer taraftan gideyim. Kapıyı açayım, yemeğini vereyim. Sonra siz içeriye girin, tamam? Oldu? Haydi. Geldik yavrularımızı emzirmeye. Az önce arkadaşlar vallahi yaklaşık şöyle anlatayım. Kayınvalidemin dondurucusu bozulmuş. Şarteli atmış arkadaşlar. İçindeki etler çözülmüş. Yani aslında şöyle dondu hala ama dedi bir kere çözüldü, yenmez. 2-3 kilo et vardı, getirdim bu 9 tane yavruya verdim. Vallahi billahi arkadaşlar tepsiyi yere koydum. Onlar da böyle kuşbaşı dilimlemiştim böyle parça parça. Güzelce rahatça yutabilsinler, oyalanmasınlar diye. Vallahi arkadaşlar tepsiyi yere koydum. Yere koymamla kaldırmam neredeyse bir oldu arkadaşlar. Öyle bir yuttular ki. Şimdi de getirdim böyle önlerine kuru mama döktüm. Bakın yerde görüyorsunuz zaten. Şimdi de getirdim. Annelerini de bıraktım. Bütün gece boyunca anneleri yan bahçedeydi. Anneyi de getirdim güzelce. Anneyi de emsinler. Büyük ihtimal bu son görüşleriniz olacak arkadaşlar. Anneyi emdiğini son görüşleriniz olacak yavruların. Çünkü yavrular neredeyse 2 aylık olmak üzereler. 2-3 gün sonra 2 aylık olacaklar. Bugün ayın 27'si mi 28'i mi tam olarak da bilmiyorum vallahi arkadaşlar, emin değilim. O yüzden net gününü söyleyemeyeceğim. Ayın 1'i ile 2'si arası yavaş yavaş yavrular, hatta 31'inde yavaş yavaş aramızdan ayrılmaya başlayacaklar. Ulan ne kadar emdiniz oğlum, anne o kadar sütü doldurmuş mu lan? Vallahi anne iyi doldurmuş, kaçmıyor arkadaşlar.
İyi doyuyorlar, iyi doyuyorlar. Hem et yedirdim bakın, sonra anneyi yedirdim. Birazdan kuru mama var önlerinde, onu yiyecekler. Yani gözleri de tok, karınları da tok, öyle anlatayım size. Keyifleri de yerinde. Bugün gidip son iç parazitlerini de alıp getireceğim. Son iç parazitlerini de vereceğim yavrularımızın. Ondan sonra artık yeni yuvası için hazırlıkları, son hazırlıkları bitmiş olacak. İnşallah gittikleri yerlerde de mutlu olurlar arkadaşlar. Ulan iyi yemdiniz oğlum, bitirdiniz anneyi lan. Vallahi anneyi bitirdiniz lan. Wow. Maşallah benim kızıma. Geçen doğumda arkadaşlar arkadaki memesinin bir tanesi ucu yara oldu. O meme öldü biliyor musunuz arkadaşlar? O memeden bir dahaki doğumda da bakın bu doğumda da yine süt gelmedi. Bilmiyorum, belki geliyordur, yavrular emiyor. Hani meme şişmiyor ama süt geliyordur belki. Yavrular çünkü emiyor, bırakmıyor. Memeyi demiyorlar sürekli ama. Hatta şu anda da bir tanesi tutuyor memeyi. Anne kaçmaya çalışıyor. Anneye bakar mısınız? Dişliyorlar, bırakmıyorlar. Anneyi dişliyorlar artık. Bakın şimdi anne kızacak onlara. Yaklaşana kızacak. Anneyi rahatsız eden anne kızacak bakın. Kaçıyor anne şu an onlardan kaçmaya çalışıyor. Hırlayacak bakın, kızacak şimdi. Evet. Bu onlara uyarı. Süt bitti diyor. Gelmeyin diyor. Artık süt bitti. Yok diyor. Süt yok. Kızıma bak kızıma, fıstık. Ne güzel de yürüyor. Sabahın ilk saatleri. Karınlarını doyurdular. Simba'mız daha yiyor. Simba'mızın karnı doymamış. Anne kaçıyor arkada. Ezdin eşek, bir yerini kıracaksın yavrunun. Anne kaçıyor arkadaşlar. Bu şunu gösteriyor bir yerde. Artık anne de süt kalmamış. Yavrularını çok emzirmek istemiyor gibi görünüyor. Bugün ayın arkadaşlar 29'u. Yavrularımız ayın 30'unda tam olarak 55 günlük olacaklar. Hatta oldular da diyebiliriz arkadaşlar. Artık görünüyor ki annede süt kalmamış.
Bunlar da sizin zaten yavruları neredeyse son görüntüleriniz arkadaşlar. Herhalde birkaç video daha gelir. Ondan sonra hepsini birlikte bu şekilde bir daha göremezsiniz. Yani birkaç tanesi yine kalacak. Onun da gidecekler var. Burada kalacaklar var. Herhalde 3-4 tanesi bu hafta gidecek arkadaşlar. Hadi gelin. Gelin de anne çıksın. Gelin. Hadi gel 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 gel. Maşallah size, maşallah size, maşallah size. Maşallah hepinize. Kız, sen kızsın değil mi? Eşekler sizi. Kocaman oldunuz lan. Siz nasıl büyüyorsunuz lan? Kocaman oldunuz vallahi lan. Çok hızlı büyüyorsunuz lan. Çok güzeller arkadaşlar. Vallahi hepsi güzel. Kızım. Bu oturan kızımız. Şu oğlumuz, şu da oğlan. Buradakilerin birkaçı dişi, birkaçı erkek. Evet. Gel. Zeyna gel. Gel Zeyna gel. Gel. Anne ne yapsın artık? <laughs> Artık oraya yattı. Evet. Memesinde süt var ya, var. Var da anne yok. Yerleşemiyor mu acaba? Bir yere sıkışmak istiyor herhalde ya, kaçacak yine. Gel kızım gel hadi gel. Gel Zeyna gel. Sen yavrulardan kaçmak mı istiyorsun? Ama kaçacak olsa hırlıyor arkadaşlar. Hırlamadı bu ya. Zeyna gel buraya hadi. Oraya girmeye zorla oraya girecek ya. Gel. Hadi gel gel çıkalım gel. Hadi gel. Gel gel hadi gel. Gel Zeyna gel. Ha, dur kızım dur. Çıkmayacağız, dur seni kandırıyorum. O büyük yuvaya giderse çıkaracağım. Allah. Gel hadi gel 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 gel. Emzir la, emzir la. Ne var ki emzir sen kız? Süt bitti arkadaş, ne yapsın? Gel kız buraya. Seni öbürler annen yemeyecek bak, sen kaç burada kalma. Annesi gel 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 Zeyna gel. Gel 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 vallahi çıkalım gel. Gel sen, aha girdi içeriye la. Vallahi girdi içeriye. Sen ne istiyorsun kızım ya? Ne istiyorsun kızım ya? Erkek misin kız mısın? Onu da tam bilmiyorum da. Gel. Bundan iki tane var. Biri erkek biri kız. Ek yavrum benim. O da kız.
Evet, anne yavruları emzirmek istemiyor arkadaşlar. Anne yavrulardan kaçıyor artık. Ya da süt de olmadı. Çünkü artık arkadaşlar önce her saatte bir, önce her yarım saatte bir, 15-20 dakikada bir, daha sonra bu süreç videoların başlarında yavrular doğduğunda da anlatmıştım. Uzayacak diye. Şimdi 7-8 saatte bir anne sadece emziriyor. Yani sütü kesilmek üzere arkadaşlar. Yavaş yavaş sütü kesilmek üzere. Bakın daha önceki videolarda da gördünüz. Adını Simba koyduğumuz yavrumuz sürekli annesiyle bakın. Anne de sürekli onunla ilgileniyor. Bu ikisi birbirlerine çok yakınlar. Anne oynadığı zaman da bu yavruyla sürekli oynuyor. O yavru da sürekli annenin yanına gidiyor. Artık vakit yaklaştı arkadaşlar. Hava soğuk. Şu an kapşonu da çektim kafama. Kulaklarım üşüdü. Kış tekrar geldi diyebilirim. Bu hafta bütün hafta boyunca böyle olacakmış. Şansımız da işte hava güneşli olunca görüntü de daha güzel çıkıyor. Hayvanlar rahat ediyor. Böyle akşam böyle hava serinlediğinde güneş hafif batmak üzereyken bahçeye çıkıp oynuyorlardı. Şimdi ortalık hep yeşillik. Yeşillikler de ıslak. O yüzden hayvanlar o tarafa pek gitmeyi istemiyor. Kuru yerde kalmak istiyorlar. Evet, anne tekrar dışarıya çıktı. Yavruya kafayı taktı. Onu niye özellikle onunla ilgilendi? Bak çekiştiriyor bak. Bak çekiştiriyor yavruyu bak. Yavruyu çekiştiriyor bak. Bak ayağıyla da çekiyor, altına alıyor bak. Bak şimdi kulağından tutar çeker. Kendine doğru çekiştirir şimdi. Süt emmeye çalışan yavrulara kızmaya başladı anne. Ya büyük bahçeye bırakacağım da arkadaşlar, büyük bahçeye bıraktığımda anne bunlarla oyun oynuyor. Oyun oynarken de yavrulara çok zarar veriyor. Evet, o yuvaya girdiyse büyük ihtimal o yuvada da yavruları emzirebilir arkadaşlar. Genelde evet hırlıyor. Emzirmeyecek. Durum onu gösteriyor. Uyarı veriyor onlara. Uzaklaşın benden. Yoksa kalbinizi kırarım diyor. Yavrular da tabii o mesajı hemen alıyorlar.
Şu an anneye yaklaşan yok emmek için. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Hadi dışarıya çıkalım. Gel hadi sen. Gel sen istemiyorsun. Gel sen rahatsız oluyorsun. Gel. Gel kızım. Gel hadi çık. Çık dışarıya hadi. Gel çık dışarıya hadi. Çık dışarı. Çık. Eşeğin kızı. Yavrular, anneniz artık sizi doyurmak istemiyor. Anne size mama vermek istemiyor. Anne artık size mama vermek istemiyor. Siz bu duruma alışacaksınız. Anneyi artık emmeyeceksiniz. Anneyi rahat bırakacaksınız. Eyvah, bir sesler duydular, bir şeyler gördüler. Durum bundan ibaret. Şimdi ben dışarıya nasıl çıkacağım onu bilmiyorum. Yavrularım bana müsaade ederse ben bir dışarıya kaçacağım. Sonra da vedalaşacağız. <laughs> Yavrular, durun lan. Eşek sıpaları. Şunların bakışa bakar mısınız? Eyvah eyvah, bunlar çiçekler bağırmaya başlayacaklar. Anne sen kötü yaptın ya. Bunlar daha mama istiyorlar. Sen bunlara mama vermemekle hiç iyi yapmadın. En iyisi ne yapacağız arkadaşlar? Yavruları biz doyuracağız. Aslında toklar. Yemek yedirdim. Genelde şu şekilde yapıyorum zaten arkadaşlar. Önce yemeklerini yediriyorum. Daha sonra anneyi bırakıyorum emsinler diye. Çünkü anneyi emdikleri zaman yemeği çok yemiyorlar arkadaşlar. Şunun şu yaptığına bir bakın arkadaşlar. Bunun bu yaptığına bir bakın. Ben anneyi bıraktım yavruların yanına gitsin diye kapıyı açtım. Anne içeriye girmedi. Yavruların hepsi bir anda dışarıya kaçtı. Yavrular yaklaşık arkadaşlar 12-13 saattir anneyi hiç emmiyorlar. Anne emzirmiyordu. Ben bırakmıyor değilim. Anne emzirmiyordu. Demek ki süt iyice dolmuş. Dolmuş ki anne emzirmeye kararını vermiş. Yavrularımızın ilk yavru bugün cuma günlerden arkadaşlar. Ayın 31'i. İlk yavrumuz yarın aramızdan ayrılacak arkadaşlar. Aslında iki tane yavru gidecek. Bir tanesi bugün gidecekti. Bugün gidecek olan yavrunun sahibi acil Türkiye'ye gitmek zorunda kaldığı için bir tanesi bugün gidecek. Ondan sonra ayın 5'inden 6'sından sonra Yavrular çoğunluğu aramızdan ayrılmış olacak. Yani 10'una 12'sine 15'ine kadar da bizimle kalacak olanlar var aramızda. Tabii zaten arkadaşlar iki tanesi burada şimdilik kalacak. Yani bir tane kesin bizde kalacak ama şimdilik iki tane ya da üç tane kendimize ayıracağız. Duruma göre de karar vereceğiz arkadaşlar. Tabii biz üretici olduğumuz için arkadaşlar yavruların içinde böyle en iyisini tercih etmek zorundayım. Yani kim benim yerimde olursa olsun o da kendisine tutacağı yavruyu üretici olduğu için en iyisi olmasını isterdi. Hay benim güzel kızıma. Aferin benim yakışıklı kızıma. Aferin benim yakışıklı kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Emziriyor, iyi emziriyorlar. Kaçtı. Nazara geldi. Aferin, aferin dedik. Şimdi artık yavrulara kızacak arkadaşlar. Yavrular yanına yok. Emziriyor daha. Süt var mı acaba? Vallahi yine tutturdu kendine. Emziriyor ama kaçacak. Kaçmaya çalışacak. Kaçmak zorunda. Kaçmaya çalışacak. Kaçmak zorunda. <laughs> Yavrum nereye kaçacak? Kaç bakayım. Kaç, yor onları. Yorana kadar sana fırsat vermezler. Nerede yakalarlarsa orada yapışırlar arkadaşlar. Evden Ayşe çağırıyor arkadaşlar büyük bir ihtimal. Ablası okuldan çıkacak. Gecikme baba diye beni çağırıyor. Müsaadenizle ben de ayrılmak zorundayım. Vaktinizi aldık. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.